Herkese merhaba. Bu videomuzda basit bir şekilde Xiaomi telefonlar ile çektiğiniz fotoğraflarda bulunan dual kamera yazısını nasıl kaldıracağınızı veya farklı bir şekilde çektiğiniz görsellerde tarih saat etiketini nasıl ekleyeceğinizi veya nasıl kaldıracağınızı kısaca anlatacağım. Ekranda görüldüğü üzere kamera ayarlarında fotoğraf zaman etiketi ve cihaz etiketi aktif olduğu için dual kamera ve tarih saat yazısı görünmekte. Dilerseniz çekmiş olduğum fotoğraftaki gibi her iki etiketi silebilir veya sadece tarih yazısını bırakabilir ya da sadece dual kamera yazısını bırakabilirsiniz. Bu etiket ayarları için öncelikli olarak ayarlar sekmesine gidiyoruz. Ayarlar sekmesini açtıktan sonra öncelikli olarak uygulamalar sekmesini bulup bunu seçiyoruz. Uygulamalar sekmesini seçtikten sonra sistem uygulama ayarlarını seçiyoruz. Ve buradan kamera seçeneğini bulup klikliyoruz. Gelen pencereden kamera sekmesi altında bulunan fotoğraf zaman etiketi ve cihaz etiketini aktif ederseniz çektiğiniz fotoğraflarda her iki yazı çıkmış olacaktır. Farklı bir şekilde her iki seçeneği pasif ederseniz çektiğiniz fotoğraflarda dual kamera ve tarih yazısı çıkmayacaktır. Eğer dual kamera ve tarih yazılarından herhangi birinin çektiğiniz resimlerde çıkmasını istiyorsanız o seçeneği aktif hale getirebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.